Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba çok kıymetli takipçilerim. Sizleri Yüce Allah'ın selamı ve en kalbi duygularımla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugünkü videomuzda sizlere Mehdi Aleyhisselam'dan bahsedeceğiz ve Risale-i Nur'dan Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin söylediği Mehdi Aleyhisselam hakkında bazı sözlerini sizlere aktarmaya çalışacağız. Videomuza başlamadan önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizlere destek vermiş olursunuz deyip çok fazla vaktinizi almadan videomuza başlayalım inşallah. Videomuzun başında sizlere Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin söylediği şu sözü aktarmak istiyorum. Çok zaman evvel bir ehli velayetten işittim ki, o zat eski velilerin gaybi işaretlerinden istihraç etmiş ve kanaati gelmiş ki şark tarafından bir nur zuhur edecek, bidatlar zulümatını dağıtacak. Ben böyle bir nurun zuhuruna çok intizar ettim ve ediyorum. Fakat çiçekler baharda gelir, öyle kutsi çiçeklere zemin hazır etmek lazım gelir. Ve anladık ki bu hizmetimizle o nurani zatlara zemin insar ediyoruz. Madem kendimize ait değil elbette, sözler mamındaki nurlara ait olan inayeti ilahi beyan etmekte medarı fahir ve gurur olamaz. Belki medarı hamd ve şükür tahsisi nimet olur. Mehdi'nin iman, hayat ve şeriat olmak üzere üç temel vazifesi olacaktır. Bu vazifelerden en önemlisi ve sıralamada birinci olan iman vazifesidir. Hayat ve şeriat geniş ve siyasi kavramlardır ki bunların oluşması uzun bir süreç ister. Bu sebepten dolayı Hz Mehdi Aleyhisselam bu üç vazifeyi kısa hayatında cem edemez. Hz Mehdi zamanında kendi hayat döneminde vazifelerinden en önemlisi olan iman vazifesini ifa edip, sair hayat ve şeriat vazifelerini nurani cemaatine ve takipçilerine bırakmak durumundadır. Zaten akılcı ve gerçekçi olan da budur. Zira Hz Mehdi Aleyhisselam'ın bütün icraatları harika ve olağanüstü bir şekilde olsa bu hem kainatta cari olan adetullah'a hem de imtihan sırrına zıt olur. Bu sebepten dolayı bu üç vazifeden hayat ve şeriat uzun vadeli olmasından Hazreti Mehdi'nin bizzat şahsında değil, onun çizdiği rotada giden cemaatinin üstünde olacaktır. O nurani zatlara zemin ihzar ediyoruz ifadesi bu iki vazifeyi görecek nurani zatlara ya da cemaatlere zemin hazırlıyoruz anlamındadır.
Risale-i Nur'lardan anladığımız manalara göre Mehdiyet süreci takriben iki yüz yıllık bir süreçtir. Bu süreç içinde Hazreti Mehdi'nin üç temel vazifesi olan iman, hayat, şeriat Allah'ın izniyle vuku bulacaktır. Bu süreç içinde Mehdi'nin çileli ve sıkıntılı dönemleri olacağı gibi galip, huzurlu ve adaletli günleri de olacaktır. Hz. Mehdi'nin bizzat şahsı çile ve sıkıntı içinde olması kuvvetle muhtemeldir. Zira temeli ve fikri programı atacak onun şahsıdır. Zaten rivayetlerde onun Deccal ile mücadele edeceği aşikardır. Ama Mehdiyet sürecinde güzel ve saadetli günlerde gelecektir. Şimdi bu güzel ve saadetli sürecin emareleri çıkmaya başlamıştır. Bu Mehdiyet sürecini harika ve olağanüstü bir şekilde hurafe bir anlayışa indirgemek, tatbik etmek hatalı bir bakış açısıdır. Böyle bir Mehdi anlayışı İslam düşüncesinde yoktur. Merhum, Mevdudi ve Efgani gibi çağdaş alimler aynı kanaattedirler. Mehdi meselesi hadislerde mutlak bırakıldığı için kati bir, söyle- bir şey söylemek yanlış olur. Risale-i Nur'da Mehdi bir şahıstan ziyade bir cemaat olarak tarif ediliyor. İnsanların beklediği Mehdi ise bu cemaatin dümdarı ve çekirdeği hükmündedir. Cemaatin yol haritasını ve nasıl hareket edeceğini eserleri ve fikirleriyle gösterecek, onu takip eden cemaat ise o yola ve eserlere göre hareket edecektir. Zaten kainattaki adetullah denilen sisteme de uygun olan mana budur. Yoksa insanüstü güçlere sahip bir adam gelip bütün insanlığı bir dokunuş ile değiştirip dönüştürecek demek yalandan başka bir şey değildir. Bu manada bir Mehdi'yi ancak zihni hayal ve kuruntular ile hastalanmış avam insanlar bekler ki onlar da daha çok beklerler. Gerçek bir Mehdi anlayışı ve Risale-i Nur'un genel Mehdi profili şöyledir. Müceddit ve alim bir insan olup insanları küfür ve fikri dalaletten kurtarıp bu asrın gereklerine uygun bir sosyal ve siyasal yapıyı eserlerinde göstererek hem Müslümanlara hem de insanlığa rehber olacak bir zattır. Bu zat bir çekirdek olup nurani bir ağaç şeklinde sosyal yapının kurallarına göre gelişip büyüyecektir. Bu da zaman ve mücadele ile olacaktır. Mehdi hakkında tasavvur edilen birçok görev Mehdi'nin bizzat döneminde değil, sonraki dönemlerde cemaati ve takipçileri tarafından ifa edilecektir. Bu vazifelerden avamca en önemli telakki edilen İslam toplumlarının müsbet olarak sosyal ve siyasal dönüşümüdür.
Bu da uzun vadeli bir dönüşümdür. Bu dönüşümü bir insan ömrü yetmez. Bu yüzden Hazreti Mehdi avamca en önemli vazife telakki edilen sosyal ve siyasal vazifeleri kendisi göremeyecektir. Bu vazifeyi onun gösterdiği metotlarla cemaati yapacaktır. Risale-i Nur'da ileriye dönük bazı ifade ve işaretler bu sosyal ve siyasi dönüşümün şiddetli olduğu ve yaşandığı merhalelerdir. Yoksa bir şahıs ya da bir zata işaret manasında değildir. Yani Bediüzzaman Said Nursi'nin ben böyle bir nurun zuhuruna çok intizar ettim ve ediyorum. Fakat çiçekler baharda gelir. Öyle kutsi çiçeklere zemin hazır etmek lazım gelir. Ve anladık ki bu hizmetimizde o nurani zatlara zemin ihzar ediyoruz ibaresindeki kutsi çiçekler ve nurani zatlardan maksat, üstadın plan ve programını ileride tatbik sahasına koyacak olan nesli atidir. Diğer bir tabirle altın nesildir. Yoksa başka bir şahıs ve zat değildir. Hazreti Mehdi'nin üç büyük vazifesinden hayat ve şeriatı o altın nesil denilen gelecek nesiller hayata tam manasıyla tatbik edecekler. Yoksa Hazreti Mehdi izafe edilen iman, şeriat ve hayat vazifelerinin bir dönem ve bir şahısta cem olması hem adetullah'a hem de kurallara mutabık değildir. Üstadın ileriye dönük işaretleri ve müjdeleri bu üç vazifenin gelişim süreçlerinde hizmet edecek olan cemaat ve nesillere bir işareti ve bir müjdesidir. Çok kıymetli aziz kardeşlerim, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomuz hoşunuza gittiyse videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepiniz alemlerin Rabbi Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.